Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Dün gördüm ki video izlenim oranı çok düşüktü dün. Dün ne oldu bilmiyorum ama demek ki herkesin kendiyle ilgili bir sıkışıklık dönemindeyiz. Bu dolunayın, yeni ayın etkisi de olabilir. Ama süreci bu kadar baltalayan bir negatif enerji dolaşıyor bizim kolektifte. Arkadaşlar, kendinizi biraz daha akışa teslim ederseniz, serbest kalırsanız eminim ki enerjileriniz açılacaktır. Kolektif bir şekilde kendini ifade etmeye çalışacaktır. Ama bu süreci sıkıştıran sizin enerjileriniz. Çok fazla işaretler alıyorsunuzdur, rüyalar görüyorsunuzdur bu dönemde. Bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Havalar da kötü gidiyor zaten. Bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Umarım bugün göreceğiz bakalım bu enerjiler değişiyor mu? Evet. <laughs> Bugün aklımdaki kişiyle ilgili itiraflar almak istiyorum. Bakalım bize ne itiraf edecek sizinle ilgili görmek istedim. Zamansız zamana niyet alıyorum. Ve odaklanıp başlıyorum arkadaşlar. Evet, kolektifin aklındaki kişi bize itiraf eder misin? Hayatında neler oluyor? Bizimle ilgili neler oluyor? Bir itiraflarını dinlemek istiyoruz, görmek istiyoruz. Uzaklaşmak dedi. Nereden uzaklaşıyormuş bu? Bir uzaklaşma ihtiyacı var ama eminim ki bu düşmanlarından uzaklaşıyor. Evet, düşmanlıktan uzaklaşıyor. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle aktif ettiğimizde gerçekten hayatında onu stratejik anlamda davranmak zorunda bırakan etrafında soğuk enerjiler, çatıştığı enerjiler var. Ve diyor ki <laughs> ben artık onlarla uzaklaşarak kendi bereketimi sağlamak istiyorum. Belki buradaki iş yerindeki çatışmalardan bahsediyor olabilir. Çünkü bereket enerjisini etkiliyor, bolluk enerjisini etkiliyor. Öyle söyledi. Belki hayatındaki üçüncü kişilerle parasal sorunları var. İşte onunla vardı. Onlardan artık uzaklaşma noktasında kendini ifade etmeye çalışıyor. Diğer türlü <laughs> belki sizden uzaklaşmıştı. Çatışmalı çok fazla döngünüz oluştu. Bu yüzden de şimdi maddiyata odaklandığı bir süreç. Kendini mutluluğa doğru sürüklüyor. Bazılarımız da bu tabii geçerli. Ama çoğunda şunu söylüyor burası. Hayatımdaki şu an kariyerimle, işimle ilgili bir çatışmada bulunduğum insanlardan uzaklaşıyorum. Evet.
Kendimi daha mutluluğa odaklamaya çalıştım. Aile kurmak, seninle tekrar bir arada olabilmek, seninle geçmişte yaşadığınız o mutluluğu tekrar yaşayabilmek adına bir çabam var diyor. Görelim biz yine buraya atalım. Bakın, üçüncü kişilerden uzaklaşmak, bağımlılıklarından uzaklaşmak, kıskançsa çok fazla kıskançlık duygusundan uzaklaşmak, tutkusundan. Burada işiyle dedim ya, bereketi biraz daha artmaya, kendi yoluna koymaya başlıyor bu uzaklaşmayla birlikte. Yani kendi yarattığı bir durum burası. Ama en azından seçimi yapmış. Oradaki sorunlardan, oradaki düşmanlık yapan kişilerden, oradaki negatif duygulardan uzaklaşınca bereketi artıyor bu arkadaşın. Ve diyor ki odaklandığı şey artık benim aile kurmam lazım. Benim mutluluğa odaklanmam lazım. Seninle bir gelecek istiyorum. Buna odaklanmam lazım dediği bir durumu yaşıyor burada. <clears throat> Çünkü gözü kulağı her şey sizde geçmişte kalmış. Sizinle o mutlu geçirdiği anlarda kalmış. Gökkuşağı gibi açıyordunuz arkadaşlar. Güzel bir sevgiyi ve şefkati verdiniz karşıya. Bunlar da bu noktada toparlanma isteği içerisindeler. Yaşadıkları bu süreç <clears throat> tamamen başka bir kıyıya gitmek. <clears throat> Bakın konuşturmuyor. Başka bir kıyıya gitmek, düzen değiştirmek, iş değiştirmek belki tayin istemek, belki artık dedim ya, onun bağımlılıkları çok fazla. Üçüncü kişi bağımlılıklarının dışında kendi içindeki bağımlılıklar çok fazla. Artık diyor bunlardan hepsinden uzaklaşıyorum, gidiyorum. Evet. Gittiği yer tabii ki sizsiniz, daha eylemsel bir hale dönüşüyor. Burada tutuktu. Olduğu yerde duruyordu. Bir şey yapamıyordu. Korkuyordu. Cesareti yoktu ya. Demek ki artık cesarete gelmiş. Korkaklığı bırakıyor arkadaş. Eyleme geçiyor. Çünkü dayanamadı. Siz güneş gibi parlıyorsunuz. Arkasına baktığında dayanamadı. Size doğru gelmek istiyormuş. İtirafı bu. Bakın adımını görüyorsunuz. Duygusal bir adımla gelecek buraya. Çok güzel. Enerji harika görünüyor. Bu kadar rahat enerji inşallah başka güzel itiraflar da verir bize. Evet, itiraflarını alalım.
Aynı şeyi verdi biliyor musunuz? Bu olduğu alan ona artık güvenli gelmiyor arkadaşlar. Kıyıya vurmuş. Yani kötü durumda. Ve bu karmaşadan kaçmak istiyor. Kaçacak yani şu anda. Bir politika içerisinde. Arkadaşlar bakın burada kafeste kapatılmış biri gibi duruyor. O yüzden buradan kaçması gerekiyor. Bir de aynı zamanda çok kıskanç bir enerjide biliyor musunuz kendisi? Niye? Çünkü sizi bakın burada çok merak ediyor. Bakın ne kadar kıskanç bir enerjide. Sizi merak ediyor ve sizi özlüyor mu? Çok fazla özlüyor. O kadar özlüyor ki sizin şefkatiniz onda. Onda o kadar güzel bir duygu uyandırmış ki yüzleşiyor bunlarla. Bunlarla hepsiyle yüzleşiyor. Ama işte <laughs> şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen yapamıyor bir şeyler. Çünkü sizin nasıl bir tepki vereceğinizi de bilmeyen, bakın merakı görüyorsunuz değil mi? Çok öğrenmek istiyor sizinle ilgili birçok şeyi. O yüzden bilmediği için burada politika yapıyor. Ama bu politika hali kötü bir şey değil bu. Hesaplama yapıyor. Yani nasıl gitsem de onu tekrar kazanabilsem hesaplaması. Artık hata payı yok. Bunu biliyor. O yüzden de bu durumu kolaçan ediyor. Karmaşayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Olduğu yerde gerçekten çok çatışmalı bir durumdan geçmiş. Şu an güce gelmiş. Size adım atmakla ilgili bir sürece doğru ilerliyor. Ve ama merak ediyor işte. Son kere de sizinle ilgili bir şeyler görmeye çalışıyor. O yüzden hesabı tutacak mı? İşte ona bakacak. Hesabı tuttuğunda, sizi kazanabileceğine inandığında bu adımı atacak. Kararlı ama işte yol arıyor. Bakalım itirafı bu. Çok güzel geldi değil mi? Mahkeme. Belki bazılarında gerçekten mahkemelik süreçlerden geçmişler arkadaşlar. Evet. Geçmişler, bazıları bitirmiş mahkemeyi. Artık o güvende, o kıyıda değiller. Çıkmışlar oradan. Çünkü burada artık bir çözüm var. Şimdi bu çözüm de, şimdi mahkemeden çıktı ama şimdi başka bir çözüm arıyor. O da size gelmekle ilgili. Çünkü savrulmuşsunuz bir anda. Bir anda bir şeyler olmuş ve hayatınızın değişim dönüşümü olmuş. Herkes bir yana savrulmuş, öyle diyeyim. Burada şu anda çözüm arayışında, bunu da takip ederek yapıyor. Oradan buradan gözlemleyerek yapıyor.
Kimisi için de burası tabii ki illa mahkeme değil. <laughs> Ya da mahkemelik süreçler olsa bile bazıları hala mahkemeyle ilgili bulunduğu kıyıda duruyor olabilir. Karar vermiş ama çözüm bulamamış. Buna çözüm arayışı içerisinde. Hani bir anda tekrar toparlanmak istiyor. Şimdi geçmişte sizle savruldu ya. Şimdi diyor ki ya bir rüzgar çıksa da tekrar bizi bir toparlasa. İtiraf ettiği şey bu. İkilemleri tamamen kestirip atacak anlayacağınız. Bakın burada ikilemler. Evliliğiyle ilgili süreçler. İkincisi işiyle ilgili süreçler. İkilem yapıyor. Maddi kazançları ya da kariyeri açısından. Üçüncüsü sizinle tekrar evlenebilmek adına geleceği kafasındaki tezatlık oluşturan şeyler. Bunları hepsini silip atmak, yüzleşmek. Bakın burası yüzleşmeyi de getiriyor. Çünkü gerçekten sizi çok fazla hayal kırıklığına uğratmış kişilerden bahsediyoruz. Mahkeme, mahkeme, mahkeme. Bir de bunun burada şunu da veriyor. Bazılarımız karşıdakiyle evliymiş herhalde. Burada mahkemeyle bir anda savrulmuşsunuz, ayrılmışsınız. Şimdi tekrar adım atmanın çözümünü arıyor. Burada bu da var. Ya da hala evliyseniz mahkemelik süreciniz devam ediyorsa burada buna çözüm arıyor. Tekrar birleşebilmek adına. Çok güzel değil mi? Yani şu anda itirafları bunlar size söylemiyordur. Bakın aşk var burada. Sahiplenme duygusu çok. Konuşmak istiyor mu? Konuşmak istiyor. Açık açık, net net. Bazılarıyla bu konuşma yapılmış. Ama tabii ki bir sonuca bağlanmamış. <laughs> İtiraflar gelsin. Haydi bakalım. Suçluluk duygusu hissettiği bir süreçten geçiyor. Çok fazla suçluluk duygusu. Bu yüzden erteliyor da erteliyor. Ama bu çok uzun sürmez. Asi. Bakın bu suçluluk duygusu onda öyle bir baskı yaratıyor ki kendi kendini sıkıştıran, baskılayan birinden bahsediyorum. Resmen manipüle ediyor kendini bu noktada. İnsanlar suçluluk duyguları gerçekten vicdan azabı yaratır ya. <clears throat> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Burada asi olacak. Biraz daha aktif hale gelecek. Çok ertelemiş çünkü. Hala da erteliyor. Bakın burada aynı çerçevede takılı kalmış. Bu suçluluk duygusu da takılı kalmış. Buradan çıkması lazım. Tamam. Hatalar yapıldı. Anladık. Birçok hata yaptınız ama hala hata yapmaya devam etmek yerine adım atmak lazım değil mi? İşte bakın buradaki hatalar nedir? Yalan söylemek. Hata nedir? Sizden gelip bir başkalarıyla bir beraberlik yaşamak. Ya da sizi değil de işini tercih etmek. Ya da eşini tercih etmek. Yani bir süzgeçten geçirdiğinde tercih olarak başka taraf tercih etmiş.
Ya da kendi negatif duygularından kaynaklı size yalan söylemiş. Yalan yani bir bahaneyle sizin kalbinizden bıçaklayıp çekmiş gitmiş, yalnız bırakmış. Yani böyle süreçler var burada. Ve şimdi o yaptıklarına takılı kalmış. İkilemi bu, burası. Ya ben ne yaptım? Ben nasıl bu hançeri onun kalbine soktum? Bunu birkaç kere yapmış. Bir kere de değil. Hani gelmiştir, manipüle etmiştir. Ya da siz git adım atmışsınızdır, o size yol çekmiştir gibi gibi. Bunu birkaç kere yapmış. Ve şimdi artık istiyor ki tam buradaki gibi sizin yanınızda olmak, sizin hayatınızı sizinle birlikte geçirmek, düzenli değiştirmek. Artık bulunduğu alan ona hiçbir zaman hitap etmiyor. Burayı anladık gerçekten de. Anladık yani. Devam edelim. İtiraflarını alalım. Kestirip atmaktan bahsetti. Bakın biraz önce 10 demiştik. Bakın baskılayıp duruyor sürekli. Bakın 10. Burası leylekler ve zar. Şimdi arkadaşlar o kadar bir bağlantı içindesiniz ki siz ruhsal anlamda güçlü bir bağlantı var burada. Fakat işte ihanet ettiği bağlantıyı dair her şeyin o hatalarını kestirip atmak istiyor burada. Şimdi göçebe hayatı yaşayanlar var. Burada git geller yapanlar. Orada bir başka yere gidip tekrar size gelenler. Ya da işi gereği gidip gelenler var. Yolculuk yapanlar var. Yani bu süreçlerde yaşayanlar da var. Burayı bir risk olarak görse dahi aslında bir yandan da siz onun için bir şanssınız, bunu fark ediyor. Çünkü ruh bağlantısı hiç gitmedi. Hiç aklından, kalbinden sizi atamadı aslında. Sizi düşünüyor mu? Tabii ki düşünüyor. Siz onun için bulunmazdınız. Evet, benzeriniz yok. İşte buradaki egosu çok fazla yok saydığı şeyler var. Egosundan dolayı işte bunları kestirip atacak arkadaşlar. Ona tekrar bir fırsat sunulması gerekiyor. Burada da sistem ona bir fırsat sunacak. Ve diyor ki artık olayların akışı bir anda değişiyor burada. Bu değişim <clears throat> bir yuva kurmakla ilgili olabilir. Çünkü çok artık gezdim, dolaştım. Yani artık bir sabitlenmek istiyorum. Ben böyle göçebe hayatı istemiyorum demektir. Bununla ilgili bir sürece doğru hızlanıyor ama bu onun için hem risk olsa dahi aslında bir şans aynı zamanda.
Ve denge. İşte bu dengeyi bulması lazım. Risk olarak görürse gelmez. Ama şans olarak görürse gelir. İşte bu dengeyi bulacak mı? Bulacakmış arkadaşlar. Bu adımı böyle atacak. Gördüğünüz gibi. Çünkü siz onun için hayranlık uyandıran, aktif, sosyal, göz göze gelen ya da göz çarpıcı, gözü nasıl derler onu unuttum pardon. <laughs> İnsanların dikkatini çeken, enerjiniz yüksek birisiniz. Bundan dolayı da siz onun fazlasıyla dikkati zaten çekiyorsunuz burada gördüğüm kadarıyla. Şimdi leyleği burada havada görsek hani git geller devam ediyor derdik de leylek burada yuvada artık bir yuva sahibi olmak istiyor. Devam edelim itiraflarla. Siz o kadar çok sabretmişsiniz ki arkadaşlar. Çok fazla sabır var. Çok ılımansınız, sakinsiniz. Belki öyle kaldınız. Bu arkadaşlar da bunun adaletsizlik olduğunu farkındalar artık. Siz bu kadar sabır enerjisinde bırakmanın adaletsizlik olduğunu farkındalar. Zaten burada itiraf da böyle geldi. Hem de çok farkındalar. Deste enerjisi var burada. Çok fazla farkındalık. Korku, endişe duymaya başlamışlar mı? Evet. Çok uzun süre geçti belki. Siz sabır enerjisindeydiniz. Şimdiden onlar korkuları var. Ayrılık. Beşli bir zaman. Buradaki beşli zaman dediğim ya daha önce. Belki 5. ay, belki 5 yıl önce, belki 5 ay önce, belki 2025, bilemem. Yani buradaki süreçte çok fazla ayrılık enerjisi ama siz bu ayrılıkta hep sabreden, ılıman taraf olmuşsunuz. Şimdi, ama şimdi de eskiden yani böyleymiş. Şimdi ilahi adalet artık sizden yana. Niye? Bakın burada da kılıç çekmiş. Artık arkanızı dönmüşsünüz. Mantıksal bakıyorsunuz. Sertsiniz. Resmisiniz. Ona karşı soğuksunuz. O yüzden o hızlı bir şekilde artık size doğru koştura koştura kendi enerjisini kullanarak, kendi içinde elinde bulundurduğu o gücü kullanarak gelmeye çalışıyor. Çalışacak ya da itirafı bu. Diyor ki evet ben sana haksızlık ettim. Sen bana sırtını dönmek zorunda kaldın. Mecburdun buna. Benim yaptığım o kadar adaletsizliğe rağmen. Evet kendime kızgınım. Seni kaçırmak istemiyorum. Korkuyorum da aynı zamanda. Bir an önce hızlıca sana gelmek istiyorum. Sen arkana dönmüş olsan dahi Evet, sen arkanı döndüğün için ben seninle ilgili bu kadar merak ediyorum, bir şeyler görmem lazım. Blokajlar var, arada WhatsApp engelleri, sosyal medya engelleri var. Aranızda göremiyor sizinle ilgili bir şeyleri. Ama aslında gücü var. Gelebilecek, adım atabilecek ve belki de görebilecek. Bir yerlerden alabilecek haberlerinizi gücü var. Bunu da yapacak mı? Eminim yapacaktır. Çünkü bu kadar göremediği şeyi merak edecektir. Şu an sadece geçici bir duraksama var burada. Bu da meraktan kaynaklı arkadaşlar. Bunu itiraf etti bize. Evet. Görelim şimdi. Buraya kaçmış bir tane kart. Nereye gitti? Evet, o zaman şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar o zaman işaretimizi alalım değil mi? Madem öyle bu hafta bu kadar itiraflar var. Güzel itiraflar ama bunlar. O zaman bir adım atabiliyor musunuz? Aklındaki kişi bu hafta bu itiraflarını gelip yüzümüze karşı söyleyecek misin? Haydi bakalım işaretlerini ver bize. Evet. En bereketli dönemini yaşayacağı bir an. Bakın size bir çiçekle bir armağanla gelebilir. Yani bu hafta havalar soğuk, dışarıda çıkamıyordur. Çiçekler de büzülmüştür artık herhalde soğuktan. Onun biraz yaratıcılığa ihtiyacı var. Biraz böyle doğada vakit geçirmeye, çiçeklerle vakit geçirmeye ihtiyacı var. Yani biraz maneviyat anlamında biraz çiçek koklamalı. Ve bunu da yapacakmış. Diyor ki hani en görkemli zamanımı, en değerli, en bereketli dönemime geçiyorum. Evet. Bu yüzden de o hissettiği, o parladığı o dönemde bu çiçekleri alamak isteyecektir. Ama bunu hareket olarak göstermese dahi telepatik olarak bunu zaten size hissettirecekmiş. Rüyalarınıza gelebilir arkadaşlar. Siz bu aralar çok görüyor olabilirsiniz bu rüyaları. O yüzden şu an saklıyor, gizliyor bunları, bu durumu. Ama diyor ki ben bu şekilde seni çok fazla aktif görüyorum, hissediyorum ve benim en bereketli dönemim bu hafta belki. Hani biz bu hafta dedik ya, seni çiçeklendirip armağan olarak kendime görüyorum dedi. Armağansın sen benim için dedi. Hadi bakalım. Sizler de görüyorsunuz ama onlar da görüyor rüyalarında bunu işaret olarak. Biz Rumi'ye soralım. Sistem ne diyecek bize? Bunlar bu itirafları bu hafta yüzümüze karşı yapacaklar mı diye bakalım.
Evet. Güven. Burada en önemli şeylerden birisi zaten güven arkadaşlar. Askıya alınan süreç güven meselesi yüzünden askıya alındı. Bu insanlar kendilerine güvenmiyorlar aslında. Size güvenmiyormuş gibi davranıyorlar ama aslında kendilerine güvenmedikleri bir süreçten geçiyorlar. Ve 4 görüyorsunuz. 4, 4. Ya şu an gecikiyor. Aslında gecikmeden size gelmesi lazım. Siz bir kale gibisiniz. Sizi aşması lazım. Ama o hala askıya almış duruyor burada. Devam edelim bu haftayı. Küçük iletişimlerle size doğru adım atacaktır. Farklı bir fikirle gelecektir belki. Ya da sizi şanslı görüyor. Çünkü yıldızsınız siz onun için. Buradaki iletişim manipüle desem, hayır, buradaki şans geldiği için, yıldız geldiği için daha böyle bir farklı fikirle küçük bir iletişim oradan buradan olabilir. Daha sonra bu iletişim büyüyecekmiş. Bakın değnek kralı, padişahı gibi size adım atacakmış arkadaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası daha fazla odaklanılmış, sizden yana olduğunu gösteren, olduğu alanda gerçekten çok mutsuz birinden bahsediyorum. Siz yapamayan birinden. Siz de artık sıkılmışsınız anladığım kadarıyla. Çok fazla sırtınızı döndünüz. Siz bu kolektife de sırtınızı döndünüz. Size de kızıyorum. Dedim ya, kolektifin yükselmesi lazım, enerjinin yükselmesi lazım ki karşı motive olsun. Ama siz enerjiyi düşürdünüz çok fazla. Beğenilerinizi, yorumlarınızı arttırın arkadaşlar. Etkileşimleri fazlalaştırın. Böylece enerjimiz biraz yükselsin, olmaz mı? Evet, buraya alın, kabul edin. Çok güzel bir açılım. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.